Merhaba arkadaşlar, bu haftanın halka arzlarını soranlar çok oluyor. Özellikle Baydöner ve Enerya Enerji hakkında yorumlar gelmeye devam ediyor. Ne zaman başvuru yapacağız, ne zaman talep toplama olacak, ne zaman işleme başlayacak gibilerinden bunun hakkında bilgiler vermeye çalışacağız ama Asya GYO'yu da soran çok oluyor. Hani biz GYO sektörünü beğenmiyoruz, orada pek durmayacağız demiştik. Yine de Asya GYO'ya katılmıştık. Belli bir miktar sonra da biz satışımızı yapmıştık arkadaşlar. Geldiğimiz noktada Asya GYO 1, 2, 3, 4, 5 tavandan sonra tavan bozmuş ve şu an 3. tavanın ortasından sanki böyle tekrar yükselişe geçecek gibi duruyor. Çünkü hacmen de yükseliş var. Gelelim bu haftaki halka arzlarımıza. Halka arz analiz profiline teşekkür ediyoruz burada. Yine bize çok güzel bir bilgisel oluşturmuş. Tek görselde bütün bilgileri Enerya Enerji ve Baydöner restoranlarının bütün bilgilerini tek görselde bize sunuyor. ENRYA koduyla Enerya Enerji bu hafta halka arz olacak. 14, 15, 16 Ağustos Pazartesi, Salı, Çarşamba günü saat 9 ile akşam 17 saatler arasında arkadaşlar. BYDNR kodu ile Baydöner restoranları 15-16 Ağustos Salı ve Çarşamba günü, bakın burası çok önemli. Buraya dikkat edin. 10.30 ve saat 1 ile 1 arasında halka arz olacak. Arkadaşlar dikkat edin diyoruz. Hani birden sonra emir verdim gerçekleşmedi, şöyle oldu böyle oldu demeyelim. Buraya önemli. Benim tavsiyem nedir? Baydöner'e salı günü başvurunuzu yapın. Çarşambaya bırakmayın. Enerya'ya da en geç salı günü başvurunuzu yapın. Yine çarşambaya bırakmayın arkadaşlar. Hani pazartesi atlayabilirsiniz. İlk gün bir şey olmaz. Katılım endeksine uygun değil. Katılım endeksine uygun değil. Hem Enerya Enerji hem Baydöner restoranları. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim ya işte bu nedir? 2 haftadır katılım katılım katılım, herkes katılımı soruyor. Bunun hakkında bir video da paylaştım sizlerle. Hala bana yorumlarda diyorsunuz ki işte sen katılımı söyledin, söylemedin. Farklı yönlendirdin, yönlendirmedin. Yahu arkadaşım ben burada gelmişim, bilgiler vermeye çalışıyorum. Bana da diyor ki arkadaş, sen niye söylemedin? Katılım endeksine uygun ya da uygun değil. Ya yazsa söylerim. Bak burada yazıyor. Söylüyorum. Diyor mu? Duyuyor musun beni? Kimdi o? Osman. Evet. Yani rica ediyorum. Ben öyle yok katılım endeksiymiş, değilmiş. Ben bunu söyleyip söylememek diye bir durum yok arkadaşlar. Enerya Enerji katılım endeksine uygun değil. Bakın söylüyorum. Baydöner restoranları katılım endeksine uygun değil. Diyeceksiniz ki haram mı helal mi? Orasını ben bilmem. Orası senin duygu düşüncene bağlı, senin huzuruna bağlı, orası senin hassasiyetine bağlı. Ona bir şey diyemem. Neyse çok uzatmayalım bu konuyu. Kimseyle de münakaşaya da girmek istemem. Zaten biz borsadayız. Sermaye piyasasındayız. Biz paramızla bir yatırım yapıp bu yatırımımızı güçlendirmeye çalışan bileşik getirinin gücüne inanan kişileriz arkadaşlar. Enerya Enerji 88 lira 76 kuruştan %20 iskontolu olarak halka arz edilecek. Diyeceksiniz ki ya 88 lira çok değil mi?
Artık onun değerlemesi öyle oluşmuş arkadaşlar. Baydöner 21 TL'den %24.60 iskonto olarak halka arz edilecek. Talep toplanacak. Güzel. Arkadaşlar bireysele eşit Enerya Enerji T1 T2 kullanılamaz. Bakın burası önemli. Yani yarın sattığınız hisseyle hemen yarın başvuru yapamazsınız. Çarşambayı beklemeniz gerekiyor. Yani çarşamba günü başvuru yapmanız için yarın satmanız gereken hisseleri satın arkadaşlar. Bireysele eşit %70, yurt içi kurumsala %25, yurt dışı kurumsala %5 dağıtım yapılacak Enerya Enerji'de. Baydöner'de arkadaşlar tamamı eşit. Öyle bireyselmiş, kurumsalmış yok. T1, T2 de kullanabilirsiniz. Baydöner'de normal hisse alış ekranında emrinizi veriyorsunuz. Enerya Enerji'de halka arz menüsünde. Burası da önemli. Ofis Yem'in halka arzına katılamayan arkadaşlar işte biz halka arz menüsünde göremedik diyorlardı. Halka arz menüsünde değildi zaten Ofis Yem. Ofis Yem normal hisse alış ekranında. Yani hisse arama kutusuna mesela bydnr.hr yazdığınızda çıkar arkadaşlar. Ofis Yem'de aynı şekilde yapılmıştı. Ofsym.hr. Toplam dağıtılacak lot sayısı Enerya Enerji'de sermaye arttırımı 25 milyon lot, ortak satışı 14 milyon lot, toplamda 39 milyon lot. Güzel, çok değil. Baydöner'de toplamda 18 milyon lot, çok güzel arkadaşlar. Çok düşük bir lot sayısı bence güzel. Hatta hemen sermayesini de söyleyelim. Yani halka arzdan gelecek para 378 milyon TL. %21 halka açıklık olacak Baydöner'de. 3 milyar 461 milyon TL de Enerya Enerji'den gelecek. Halka arzdan gelecek para %26 halka açık olacak. Ama Enerya Enerji'nin yapacağı çok güzel bir yatırım var. Enerji ve finans sektöründe satın alma ve yatırımlar yapılması yapılacakmış. Yani bildiğim kadarıyla Enerya Enerji kendi sektöründe öncü bir noktaya gelecek arkadaşlar. Enerji veya finans sektöründe satın alma ve yatırımlar yapılması. Enerji sektörünün ne kadar hızla hem garantili alım Türkiye'de, yani dağıtım, alım, enerji alımı, bence Enerya Enerji bu konuda bir yatırım yapacak. Yani ileride bombayı patlatabilir diyelim. İşletme sermayesine %10, konsolide tabloda dahil gaz dağıtım şirketlerinin yatırım harcamaları %5 yapılacakmış. Baydöner'de de yine yatırımlar var %35. İşletme sermayesi finansmanı %25, kırmızı et işleme ve tereyağı üretim tesisinin faaliyetlerine harcanacakmış %25'i. Şirket büyümesi %15, finansal borçları varmış %15'te finansal borçlara ödenecekmiş. Biraz borçlu ama yine de lot miktarının düşük olması güzel arkadaşlar.
Taahhütler aynı. Halka arz gelirinin %20'si ile 30 gün boyunca fiyat istikrarı sağlanması. Halka arz gelirinin %10'u ile 15 gün boyunca fiyat istikrarının sağlanması. İkisinde de Baydöner'de de Enerya'da da arz fiyatının altına sarkarsa şöyle şöyle yapacağız deniyor arkadaşlar. Ahlatçı Yatırım, Vakıf Yatırım Konsorsiyum lideri, Halk Yatırım Konsorsiyum lideri Baydöner'de tüm banka ve aracı kurumlardan, Enerya Enerji'de de şurada gördüğünüz banka ve aracı kurumlardan başvurunuzu yapabilirsiniz. Videoyu durdurarak buradan kendi kurumunuza bakabilirsiniz. Var mı yok mu diye arkadaşlar. Ziraat Bankası var, İş Bankası var. Gerçekten bence büyük şirketlerin olması, bankaların olması çok iyi arkadaşlar. Dememiz o ki pazartesi, salı, çarşamba tekrar halka arz dağıtım başvuruları için günümüz olacak. Baydöner'e unutmayalım, saat 13'e kadar normal hisse alım ekranından başvuru yapıyoruz arkadaşlar. Yine detayları sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Halka arzlara katılmaya devam edin. En azından aldığınız karlarla uzun vade hisselerinizin üzerine ekleme yaparsınız. En azından bileşik getirinin gücünü yavaş yavaş biriktirdiğiniz hisselerde görürsünüz arkadaşlar. Halka arzlarda bir furya var. Hani bir ara geri alım furyası vardı. Bir ara temettü furyası vardı. Bir ara halka arz furyası oldu. Gelecek furya ne olacak? Bankacılık, holding, değil mi? Holdingler benim hoşuma gidiyor mesela. Arkadaşlar tekrar görüşeceğiz. Bakalım hafta başı nasıl bir borsaya başlangıç yapacağız? İşlemler nasıl başlayacak göreceğiz. Yeni rekorlar bu hafta görebilecek miyiz? Halka arzları da işlem günleriyle beraber bu hafta göreceğiz. Bakalım Kale Seramik'in performansı devam edecek mi? Güzel şeyler bekliyoruz bu hafta. Gelecek yarın, hatırladığım kadarıyla yarın Kale Seramik bilançosu açıklanacak. Bakalım bu hafta psikolojik sınırı geçecek mi Kale Seramik? Tekrar görüşürüz arkadaşlar.